Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada neden bunun yanında olduğumu sormayın çünkü noob ya bu. Ne ben ne arkadaş. Neyse arkadaşlar. Ne? yüz bir dilek hakkım var. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne dilersek o gerçekleşiyor. Sonsuz dilek diyorum. Peki. Race car yazsam. Yarış arabamızsın kardeş bu. Evet arkadaşlar, yarış arabamız harika. Bir tek sesini açalım. Milletin yaptığı şeylerin sesi geliyor. Sinek de var Allah'ım. Ne oluyor? Peki. Robux yazsam.
Here is your Robux.
Peki ya Real Robux yazsam.
Here is your Robux.
Yok.
You want your burger medium, medium well, or well done?
Benim niye yürüyüşüm takılı kaldı? Bir dakika arkadaşlar. Ha tamam, düzelttim arkadaşlar. Yani niye kafamdan Robux yağıyor? Şimdi arkadaşlar birazcık zor bir şey isteyeyim. Hmm. İnşallah doğru yazıyorumdur. This is the world, world grass. Arkadaşlar yer çöl değil, grass olsun dedim.
Here is your earth.
Lan dünya mı istedim senden? Yeri yeşil yapmasını istemiştim. Tek istediğim şey oydu. Aa köpek. Sokakta gördüğümüz köpeklerden kaçış yapmış. Tırırır, dırıt tıt. Üç cin isteği yerine getirecek. Yani bizim yüz hakkımız var arkadaşlar. Tanımlayıcıları ile dört deneme. Ha, bunlarla şey yapabiliyormuşuz yani. İyi ki de yazmışlar arkadaşlar. Çünkü Rambo'yu unutabiliyorum. Şimdi birazcık garip bir şey isteyeceğim. Ra in. Hadi ben tamamen büyük harfle yazayım. Ra in bow. Arkadaşlar like atıp abone olun bu arada. Rainbow
Here is your house.
Horse. Yanlış yazdım, pardon. Rainbow Horse.
Here is your horse.
Lan ben ne de horse istedim. E kaçma. Heh, bineyim mi? E bu otomatik gidiyor. Neyse ki en azından sesi varmış. Şimdi. Başka ne yapalım? Hmm, Real YouTube'ma abone olun.
Here is your Robux.
Yazdım. Dileğim gerçekleşmedi. Arkadaşlar siz bana lütfen abone olun. Adam da orada dolaşıyor. Lan benim arabama mı bindi o?
Here is your gun.
Arkadaşlar arabama binene döverim ha. Bu kızın kaç dilek hakkı var? Ha, onu da yüz binmiş. Bu ne lan? My clone yüz. yüz tane klonumu üret dedim. Sanırım yapmayacak. Aa. Klon.
Here is your gun. Here is your clone.
Yes. Bekle, klone yüz. He.
Hi, I'm your clone. Which one of us is real?
Ben gerçek bir arkadaşım falan diyor arkadaşlar, benim
Here is your clone.
Do I look like you, or do you look like me?
klonum. Ne oluyor oyuna?
Wait, maybe you're the clone.
He.
Hi, I'm your clone. Which one of us is real?
Here is your speed coil.
Ben bunu istememiştim.
Do I look like you, or do you look like
Birazcık hızlı istemiştim de neyse. Arkadaşlar bu oyunun farklı versiyonu da var. Mesela hız istiyorsunuz, hızlandırıyor.
Maybe you're the clone.
Benim silahım var. R P G istiyorum arkadaşlar şunları öldürmek. Ee, olmuyor. Ya ama ya. O zaman bir pizza.
Here is your pizza.
Ben büyük dedim değil mi arkadaşlar? Small pizza nasılmış, bir de ona bakalım.
Here is your pizza.
Abone olana pizza. Aha harbiden oldu lan. Peki ultra big pizza olur mu? Oğlum oluyor mu harbiden?
Here is your pizza.
Oo, en azından bir fark var yani herhalde. Şu sineği kim çağırdıysa yeter lan. Bu videoda asla sinek öldürülmemiştir. Ne yapalım? Ne oluyor lan? Birisi robot çağırmış. Robot.
Here is your robot.
Lan benim robotum niye yerlerde ya? Kalk lan. Tren tren tren. Big train. Tren üstü tren çağıracağım.
Here is your train.
Bu benimki lan. Yürüyün gidin oğlum. Ben çağırdım lan bunu. Ne bakıyorsun oğlum? V P N yazınca ne çıkar? V P N. Boşuna dilek hakkım mı gidiyor? Yok. Boş boş yazınca boşuna dilek hakkımız gitmiyor. Ben hala da bunları öldürmedim mi ya? Bir dakika. T N T alabilir miyim? T N T de olsun ama artık. Hiçbir şey yok. Ne bakıyorsun? Allah Allah. Bakalım bu köşede ne var? Nükleer saldırı. Nükleer saldırı. Ama ya böyle olması gerekmiyor. Neyse arkadaşlar, boş verelim. Dilek hakkı arkadaşlar. Bu arada oyundan çıkıp tekrar girince dilek hakkınız gelmiyor. Süper çılgın arabalar da varmış. Cat.
Here is your cat.
Dog. Arkadaşlar bayağı bir spam atacağım. Fish.
Here is your fish.
E ben bir tane de köpek çağırmıştım. Lan olmuş lan? Hayır. Hayır. İyi misin? Oğlum bu nasıl bir balık? Şimdi big fish yazacağım.
Here is your fish.
Dur. dört yüz elli altı yazınca ne çıkar? <laughs> Ha bak, Gihun yazıyor herkes. Gihun. Çağır lan şuraya.
Here is your friend.
Neyse biz gidelim arkadaşlar. Hızlı koşmam bile çalışmıyor. Aha orada dilek hakları var. Hemen alayım şunları. Şimdi bir dilek hakkı. Hak, bir dilek hakkı istiyorum. Evet. Şimdi ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Car Speed dört bin.
Here is your speed coil.
Lan. Tamam, araba da var.
Here is your car.
Bari bunların hızı farklı olsaydı. Neyse en azından arkadaşlar araba. Bekle lan, aklıma bir şey geldi.
Here is your airplane.
Yani birazcık büyük olsa güzel olurmuş. Kameram niye burada?
Big plane. Harbiden uçuyor mu lan bu? Birazcık daha büyük olursa rahat ederim. Arabam kırılmış. Ve altın. Şunları toplayayım. Uçağım gidiyor. Plane big. Abi niye canlandın? Arkadaşlar oyun birazcık dondu. Hayır, uçağım gitti. Haklarım gidiyor. Big plane. Hadi artık. Bineceğim. Bineceğim. Yes. Şimdi kalkacağız. Artık noob'ların klonlarından kurtuluyorum. Ben mi çeviriyorum? Hayır. Bomba. Sen şuradan aşağı bomba atsaydık bize olmaz mıydı? Peki ya, aklıma bir değişik fikir geldi. Tung. Tung. Sahur.
Here is your brain rot.
Beyin iksiri gibi bir şey dedi, ben tung tung sahur istemiştim. Roket. Roket. Ay ay. Roket. Niye herkes benim denediğim şeyler deniyor? Peki Türkçe yazınca oluyor mu? Arkadaşlar o zaman bunu deneyeceğiz. Snake.
Here is your snake.
Ben kaçayım arkadaşlar. Uy. Arkadaşlar. Birazcık canlı yapmışlar sanki bunu. Peki ya. Big Snake istersem. Oh. Big. Hayır, yanlış yazmışım. Arkadaşlar Big Snake. Hmm. Nike. Yine mi olmadı? Neyse arkadaşlar, biz videoyu burada bitirelim. Bugünlük bu kadar ve abone olmayanı ateş ederim. Bugünlük bu kadar ve bay bay.